Ben size dedim. Dedim bir şekilde konuşalım, bu meseleyi çözelim dedim. Nerede şimdi bu?
Yolda işte geliyor.
Can'ı niye çağırdınız ki? Önce bir kainatla biz konuşsaydık keşke, anlatsaydık.
Kainat geldi.
Can mı söyledi size?
Evet.
Tahmin ettim.
Tamam artık üzülme.
Evet bak her şey yoluna girecek göreceksin.
Onun ne işi var burada? Niye çağırdınız?
İşte bir konuşursunuz.
Kainat lütfen bir...
Dokunma bana.
Ya bir dinle. Ya hepsi yalan, anlattığı her şey yalan. Zorla gelip öptü beni.
İnandım ben de.
Ya bana inanmıyorsan Özgür'e sor. O da gördü her şeyi, o da biliyor.
Ha? Yani ben ilk anı görmedim ha. Yani kim kiminle öpüştü, kim kimi öptü falan bunları bilemeyiz yani.
Ne diyorsun sen ya?
Abi ben gördüğümde öpüşüyordunuz. Şimdi ben nereden bileyim zorlama oldu olmadı mı?
Oğlum adam gibi anlatsana. Geldi zorla öptü Pınar desene.
Ya aslında olabilir yani. Bir zorlama olmuş olabilir. Çünkü ayrılırken Can bir sinirlendi, kızı bir itti. Yani demek ki zorla öptü. Bir dakika ya tamam sen Almila'ya da aynen bu şekilde anlatmıştın zaten. Tamam doğru söylüyor. Bence de zorlama var.
Sen de mi biliyordun yani?
Evet. Evet biliyordum ama ben söyleyelim dedim. Ben başından beri söyleyelim anlatalım dedim. Hepsi onların, bunların yüzünden oldu hepsi. Şebnem de söylemeyin deyince.
Hepiniz her şeyi biliyor muydunuz ya? Çok teşekkür ederim ya. Gerçekten çok sağ olun.
Ya bir dakika ya, bir dakika, ne oluyor? Ben bir şey bilmiyorum. Satıcı mısınız arkadaşım siz? Bunlar bana siteden sormuşlar nickname'le. Ben nereden bileyim senin olayın olduğunu? Sen olduğunu bilseydim öyle bir şey demezdim. Sonra öğrenince Can'a dedim. Can dedim mutlaka konuşmamız lazım kainatla bunu demedim mi arkadaşlar?
Dedi gerçekten.
Benim arkamdan iş çevirdiniz ya. Hiçbiriniz tek kelime etmediniz. Resmen aptal yerine koydunuz siz beni.
Hayır canım alakası yok.
Nasıl yok ya? Bırak Allah aşkına. Ya ben sizi arkadaşım sanıyordum. Yazıklar olsun.